Efendim tekrar birlikteyiz, hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda yine sizden gelen yorumlara ve sorulara cevaplar bulmaya çalışmaya devam yine ediyoruz. 2023 yılına sizden gelen yorumlar, geri bildirimler, istekler efendim dahilinde yeni bir program şekillendirmiştik. Yeni bir içerikler, yeni konu başlıkları, yeni yayınlar, yeni teknik analiz sistemleri getirmiştik malumunuz. Şimdi biraz da bunları katıl butonu ile bu getirdiğimiz ayrıcalıkların efendim biraz daha detaylılarını sunmak istiyorum sizlere. Gelen yorumlarda biraz daha bu verileri nasıl işlediğimizi, hani ne zamanlar paylaştığımızla alakalı sorular vardı. Ben bunu tablo halinde bu şekilde yayınlamaktaydım sizlere. Biraz daha tablonun detaylarına girmek istiyorum bu videoda. Merak edenler için getirdiğimiz bu tercih etmek isteyenler için özel ayrıcalıkların detaylarını sunmak istiyorum. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye efendim 4 farklı herkesin tercihine efendim göre, isteklerine ve geri bildirimlerine göre bir üyelik sistemi birlikte oluşturmuştuk. Öncelikle gümüş üyelikle başlayalım. Gümüş üyeliğe sahip olduğunuz zaman biliyorsunuz ki biz her sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu demeden sürekli olarak Matrix üzerinden çalışmalarımıza devam yine ediyoruz. Yani şirketlerimizin analizleri, işte Sasa Polyester, Ektaş, Gübre Fabrikaları, Şişecam, Petkim, Tüpraş, her neyse program dahilinde artık o gün artık her ne hangi şirketler varsa bunların derinlik ekranlarına, para giriş çıkışlarına, aracı kurum dağılımlarına, derinliklerine, kim alıyor, kim satıyor, maliyeti ne kadar, her gün bakıyoruz. Şirket nasıl kapattı, nasıl açılış yaptı, haftalık nasıl kapanışlar yaptı, trendleri, yol haritası, beklentilerimiz iyi, kötü durumlar, ne yönde ilerliyoruz, yükseliş mi, düşüşler mi bekliyoruz, yoksa beklentilerimiz önümüzdeki süreçte neler olacak, bu şirketin hedefi nedir, ederi nedir, ucuz mu, pahalı mı gibi birçok soruya cevaplar bulmaya zaten sabah, öğlen, akşam Matrix üzerinden bu efendim ekranlarımızla sizlerle birlikte analizlerimize devam efendim ediyoruz. Bunları gümüş üyeliğe sahip olduğunuz zaman gecikmesiz alıyorsunuz. Çünkü normalde ben paylaşımları editli bir şekilde reklamların açık olduğu editli bir şekilde 3 saat sonra gecikmeli yayınlıyoruz malumunuz. Yani editler var olduğu için biraz süreç işliyor. Bunu reklamsız ve editsiz alacağınız için anlık bir şekilde göreceksiniz ve birincisi dediğim gibi bu gümüş üyeliğe sahip olduğunuz zaman bu içerikleri anlık, gecikmesiz, reklamsız, editsiz ve en yüksek kalite grafiklerde yani çözünürlükte görmektesiniz. Ayrıca bunların dışında günün sonunda para giriş çıkışları, Bank of America'nın yaptığı işlemleri, piyasada kimler aldı, kimler sattı, bu tür sorulara cevaplar buluyoruz ve gün sonunda bunları da ayrıca görmüş oluyorsunuz. Bunları tabii özel olarak ayrı, ayrı bir şekilde yayınlıyoruz. Özel oynatma listelerimiz var. Yalnızca üyeliğe sahip olabilenler efendim bunları görebilmekte. Bunlar kilitli oluyor. Üyelik sisteminden sonraki süreçte, aldıktan sonraki süreçte bu kilitler açılmakta otomatik olarak ve bunlara tek tek sahip olmaktasınız.
Platin üyelik sisteminde efendim ise gümüş üyeliğin ayrıcalıklarının hepsi var. Yani yine anlık, gecikmesiz, reklamsız her şeyi yine görmeye devam ediyorsunuz. Matrix yazılımıyla yaptığımız çalışmanın hepsine tek tek ulaşıyorsunuz. Ekstrası var. Yani burada platin sahibi olduğunuz zaman gümüşe de sahip oluyorsunuz. Ya da altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman platin gümüşe de sahip oluyorsunuz. Bu böyledir. Birbirine içine geçmeli sistemdir. Platin üyelikte efendim gümüş üyeliğe sahip olduğunuz gibi bunun dışında ekstradan burada sabah, öğlen, akşam saat 11'de, daha sonra saat 2'de, daha sonra akşam 6'da. Yani giriş, gelişme bizim sonuç diye ifade ettiğimiz yani sabah, öğlen, akşam 3 kez gün içerisinde Matrix hem kullanmayanlara hem de piyasayı takip edenler için efendim anlık bazda para giriş çıkışlarını. Yani şöyle göstereyim sizlere. Başlıyoruz sabahleyin. Önce şirketler piyasa nasıl başladı? Hem bunlardan biraz bahsediyoruz. Hangi şirkette ne kadar para giriş çıkışları var? Hangilerine ilgi var? Fiyat değişimleri ne yönde ilerliyor? Bunlara birlikte bakıyoruz. Yine aynı şekilde Bank of America çok önemli biliyorsunuz ki piyasada etkinliği olan bir kurum ve geldiği şirketler üzerinde çok ciddi bir şekilde pozitif ya da negatif hem borsamızda hem şirketlere ciddi etkiler yaratabilen bir kurum. Çok ciddi hacimlerle birlikte. Yine onun işlemlerine bakıyoruz. Yani BOFA ne alıyor, ne satıyor, maliyeti ne kadar, ne kadar kar zarar elde ediyor, hangi şirketlerde zararda, hangi şirketlerde karda, ne satıyor şu anda, genel itibariyle alımda mı satımda mı? Yani detaylı bir şekilde bunları yine inceliyoruz. Sabah, öğlen, akşam yapıyoruz bunların hepsini. Yine aynı şekilde diğer kurumlar, tamam BOFA'nın biraz daha dışına çıkıyoruz bu sefer kamular, diğer kurumlar neler alıyorlar, neler satıyorlar. Piyasada şu anda kim alıyor, kimler satıyor, düşüşler olduğu zamanlarda kimler karşılıyor, bunları birlikte bakıyoruz. Yani platin üyeliğin dediğim gibi efendim en önemli gümüş üyelikten ayrıcalığı dediğim gibi bunu net bir şekilde sabah, öğlen, akşam günde 3 kez hafta içerisinde bunlara bakıyoruz ve bunları sizlere yüklüyorum. Anlık bir şekilde paylaşıyorum. Bunun yanında hafta sonları da şimdi nasıl baktık ya sabah, öğlen, akşam birlikte son noktayı koyuyoruz. Yani diyoruz ki tamam biz sabah, öğlen, akşam bunlara baktık her gün ama son bir haftadan bu yana ne oldu? Bu sefer bir filtre katıyoruz, bir tarama yapıyoruz ve bir vade katıyoruz. Diyoruz ki şu tarih ile şu tarih arasında bütün para girişi çıkışı olan şirketleri dök bize. Matrix üzerinden tarama sonucuyla bilgisayar bizlere bunları hesaplıyor ve son bir haftanın bütün bu sefer işlemlerini cumartesi pazar günü birlikte bakıyoruz. Para girişi son bir haftadan bu yana toplamda net bir şekilde hangi şirketlere oldu, BOFA hangi şirketlere aldı sattı aslında son bir hafta boyunca net bir şekilde bunları görüyoruz. Hafta sonları bunların dışında ekstra takaslara birlikte bakıyoruz. Takaslarda efendim ise yatırım fonları, emeklilik fonları, yabancılar, Deutsche Bank, bakın Citibank, bunlar çok önemlidir ve piyasamızda aracı kurum dağılımında gözükmezler. Aracı kurum dağılımında bunları göremezsiniz. Bu Deutsche, Citi gibi, HSBC gibi belli başlı, özellikle Deutsche ve Citi, bunlar belli başlı kurumlar üzerinden işlem yaparlar, alım satım yaparlar. Daha sonra takaslarına kendine virmanlarlar. Onların gözükmeyen işlemlerine bakmaya devam ediyoruz. Takaslarda emeklilik fonları, yatırım fonları bir vade katıyoruz. Diyoruz ki ne aldılar, ne sattılar, ellerinde ne kadar mal var, ne kadar kar ve zarar durumları, yani elindeki malın değeri nedir? Bunlara birlikte bakıyoruz. Aynı zamanda hafta sonları da ekstra olarak Dediğim gibi bunların lot farkı değişimleri, yani ne topluyorlar? Yabancılar, Deutsche Citi hangi şirketlerden satış çıkış yapıyorlar? Birlikte bunları incelemiş yine oluyoruz. Yani platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman da bu içerikleri, gümüş üyeliğin içeriklerini gördüğünüz gibi ekstra bu para giriş çıkışları, takas işlemlerine ekstra verileri kanalımızdan sahip olup bunları ve kilitlerini açmış oluyorsunuz. Şimdi geldik efendim altın üyeliği. Altın üyelikteki içerikler herkesin en çok efendim geri bildirimlerde ve yorumlarda bulunmuş olduğu efendim içeriklerdi, konu başlıklarıydı ve isteklerdi. Bunları da tek çatı altına toplayarak tek bir şekilde sunmaya tekrar devam yine ediyoruz. Şimdi altın üyelikte gümüş üyeliğe sahipsiniz. Yine platin üyeliğin içerisindeki bütün bu içeriklere yine sahip oluyorsunuz. Yine bütün hepsinin kilidi açılıyor. Aynı zamanda bunların yanında ekstra. Şimdi cumartesi günleri bir video yüklüyorum ben size. İstek listesi başlığı altında buraya yorumlar yapıyorsunuz. Ve bu yaptığınız yorumları da hafta içerisinde tek tek sabahları analizlerini şirketin paylaşıyoruz. Analizleri de efendim teknik grafikler üzerinde paylaşmaktayız. Yani Matrix üzerinden de analizlerimiz devam ettiği gibi diğer grafiklerden de efendim daha çok detaylı bir şekilde biraz daha formasyonlara, trendlere, biraz daha kritik noktalara, biraz daha RSI'deki negatif pozitif hususlara, hareketli ortalama biraz daha teknik yoğunluklu bir şekilde istekleriniz dahilinde şirketlerin yönlerini, yol haritası, şirketleriniz ne tarafa doğru ilerliyor, destekler, dirençler nereye inebilir, nereye düşebilir, hedef fiyatlar nelerdir, bunlara ucuzluk, pahalılık gibi dediğim gibi sizin istediğiniz şirketlere bakıyoruz. Önce buradan başlıyoruz. Yani eskiden böyle bir efendim içerik konu başlığı yayınlamıyorduk. Gelen yorumlara göre sizin istediğiniz şirketlere artık bakmaya dediğim gibi grafikler üzerinden başladık. Bu ilk değişimimiz 2023 yılı itibariyle oldu. Bununla birlikte hafta içerisinde hedef fiyat güncellemelerine bakıyoruz sizlerle birlikte. Yani piyasamızda şu anda en ucuz kalan şirketler hangileri? İşte Citi mesela en son HSBC, yabancılar birçok hedef fiyat güncellemeleri yaptılar. Al sat tut tavsiyeleri sürekli geliyor. Birlikte bunları inceliyoruz. Tekniklerine şirketlerin bakıyoruz. Ucuzluk, pahalılık, karlılık rakamlarına incelemelerde bulunuyoruz. Yine hedef fiyat güncellemeleri başlıkları altında da ekstra yayınlar hafta içerisinde, hafta sonunda yapmaya devam ediyoruz. Ve sürekli gelen hedef fiyat güncellemelerini tek çatı altında sizlerle birlikte inceleyip bakıyoruz. Yine diğer bir konumuz budur. Bunun yanında ekstra dediğim gibi hafta içerisinde en önemli mesela yine gelen yorumlarda vardı kritik şirketler. Sabah saatlerinde ben bir tarama listesi hazırlıyorum ve bu taramayı çalıştırıyorum. Ve bu taramadan birçok şirket sonucu çıkıyor ve bu şirketler kritik manada öne çıkıyor. Yani çok ciddi manada düşüş yaşamış olabiliyor ve bu düşüşten sonra en önemli desteğine geliyor. Pozitif uyumsuzluklar 200 günlük ortalamasına gelmiş, trendlerine vurmuş. Yani artık öyle bir noktaya vurmuş ki artık bundan sonra yani o bölgeyi kırarsa çok ciddi manada düşüş yönlü eğilim ya da buradan dönerse çok ciddi dönüş yapacak. Yani kritik bir değer diye ifade ettiğimiz değer o nokta çok ciddi bir değer. O bölgeye tam o noktayı tespit etmeye çalışıyoruz sizlerle birlikte. Bu tarama listesiyle bunları yapıyoruz ve bunlardan çıkan sonuçları birlikte analiz sabahları ediyoruz. Kritik senetler serisine de birçok şirkette bu şekilde tespit ederek daha sonra sonuçlara bakıyoruz. Birçok şirkette de %30 prim, genelde %15, %20 primler Bekleyerek belli başlı dönüşler takip ettiğimiz tarama yani listemiz var. Sabah saatlerinde bunları paylaşıyoruz. Yine bu şekilde ilerliyoruz. Onları da grafik üzerinden yine aynı şekilde buradan yapıyoruz. Tek tek paylaşıyorum, detaylarını aktarmaktayız. Yine hafta içlerinde efendim piyasada bekleyen riskler, gündem, önemli haber başlıkları, piyasada son durum nedir? Borsa İstanbul, BIST 100 yol haritası, borsa nereye gidecek, nereye düşecek, önümüzdeki süreçte neler şu anda var bizi bekleyen, borsadaki dönüş yönü eğilimler ne zaman başlayacak, hedefler neler olacak, borsa ucuz mu pahalı mı? Birçok soruya cevaplar yine aramaya çalışıyoruz sizlerle birlikte. Ve hafta sonları şimdi geldik. Bunları hafta içi her gün yapıyoruz. Onu tekrar ifade edeyim. Bunları hafta içi her gün yapıyoruz. Ve hafta sonları da cumartesi pazar da yayınlarımız tabii ki devam yine ediyor. Hafta sonları ekstra biraz daha konumuz portföy kurmak üzerine. Yani biraz daha tekniğin dışına çıkıyoruz. Ucuz kalan yan tahtalar, mesela en son %200 potansiyel bir yan tahta bulduk biliyorsunuz ki. Yine bunlar işte ucuz kalan şirketler, BIST 30 tahtaları, portföy nasıl kurulur, kurarken nelere dikkat etmeliyiz, temettü yatırımcılığı, 2030 portföy kurmak için uzun vadede nelere dikkat etmeliyiz, ucuz şirketler, pahalı şirketler, nelere dikkat edilmeli, teknik manada şirketlere alımlar yapılırken nasıl alımlar yapılmalı, kritik şirketlerdeki şirketleri tespit ederken bu tekniği nasıl kullanırız portföy kurarken, yani birçok konuda yaklaşık her hafta sonu bir saat boyunca bu portföy kurmak üzerine efendim sizlerle birlikte çalışmalar yapmaya devam yine ediyoruz. Altın üyeliğimizin içerisinde bunlar var. Yani baktığımızda altın üyeliğe sahip olduğumuzda hem hafta sonları portföy, hem hafta içerisinde borsa, piyasalar, gündem, hafta içinde her sabah özel tarama listemiz, kritik şirketleri tespit ediyoruz. Hafta içinde her gün hedef fiyat güncellemeleri, ucuz şirketler, Matrix yazılımıyla sizin istediğiniz şirketlere bakıyoruz ve bunların yanında ekstra dediğim gibi gümüş ve platinin ayrıca ayrıcalıklarına sahip olabiliyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunların bu içeriklere sahip efendim olmuş oluyorsunuz. Altın Plus üyeliğinde efendim ise gümüş, platin, altın üyeliklerin hepsine sahip olduğunuz bütün içeriklerine, bu özelliklerin hepsine sahip olduğunuz gibi ekstra istediğiniz sizin iki şirketin, bunu yorum yapıyorsunuz tabii ki bizlere. Bu iki şirketin hafta sonları temel analiz çalışması. Yani şirketleri biz biliyorsunuz ki özel Excel'ler hazırlamaktayız. Bu Excel formülleri ile birlikte örneğin mesela en son hazırlamış olduğum Kordsa'dan örnek vereyim. Önce şirketi birlikte tanımaya başlıyoruz. Şirketi tanıyarak nereden nereye gelmiş, bugüne kadar nasıl bir performans göstermiş, hedefleri şirketin neler, mottosu, beklentileri, geleceği, önemli gelişmeleri, yatırımları, bu yatırımların bize etkileyebilecek olan konuları, şirketin beklentilerini, efendim önümüzdeki süreçte şirketle yapılacak yeni anlaşmalar, yeni iş beklentileri, sözleşmeler, ihaleler, yeni atacağı adımlar, yeni yatırım yaptığı inşaatlar ve bunların bize getirileri neler olabilir? Nereden nereye ilerliyoruz? Hedefler koyuyor şirketler. Belli başlı hedeflere doğru ilerliyorlar ve bu hedeflerin ne kadar mümkün olup olmayacağı, önümüzdeki süreçte bize neler bekleyebileceği ve bu gelişmelerin şirket üzerindeki performansına nasıl yansıyabileceği, yani ne gelebilir, ne tür haberler bekleyelim Ve bu haberlerin yansıması nasıl olabilir? Bizlere ne iyi etkiler ne kötü etkiler, şirketin avantajı dezavantajları önce şirketi tanıyarak ardından önemli gelişmeleri, yatırımları, beklentileri, hedefleri anlatarak başlıyoruz. Ardından bilançolara geçiyoruz. Öz sermaye karlılıkları, efendim bilançolar, dönen duran varlıklar, hasılat, şirket nereden nereye ilerliyor yıllardan bu yana. Yani şirketin evet anlatıyoruz ama bu yatırımların karşılığını alıyor mu? Beklentileri ne yönde ilerliyor? Bu hedeflere gerçekten ilerleyebilecek bir bilançoya sahip mi? Nakdi sahip mi? Nasıl bir performansı var? Biraz da bilançolar kısmını incelemesinde bulunuyoruz. Yani bu işin temeline biraz daha bakıyoruz ve istediğiniz iki şirketin incelemesinde bulunmuş efendim yine oluyoruz. Bilginize en son Korts'a paylaşımda bulunmuştuk. Örneğin Astor baktık, Korts'a baktık, Aks Enerji baktık, Biotrend Enerji baktık. Birçok şirketin bu şekilde yayınlarını yaptık. Yine bu şekilde istediğiniz iki tane şirketin bu şekilde özel Excel'ler ile efendim yaklaşık yarım saat 40 dakika boyunca şirketi anlatarak şirketin temel analizini paylaşmış ve böylelikle bütün bu sorulara cevaplar efendim bulmuş oluyoruz. Videonun sonunda şirketi tanımış ve tamamıyla şirketin temettüsünden bölünmesine bedelsizine kadar her türlü görüntüyü elde etmiş dediğim gibi olmuş oluyoruz. Altın Plus'ta da bu özelliğimiz tek aradaki fark budur. Ekstra bunun dışında iki özel temel analiz istediğiniz şirketin paylaşılmasıdır bilginize. Evet efendim, sizden gelen geri bildirimler, yorumlar, istekler dahilinde yeni konu başlıklarımız, yeni programımız ve yeni içeriklerimiz bu şekildeydi. Ben zaten tüm gün yine sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu zaten yayınlara devam ediyorum. Bunlar ekstra oldu. Yani tercih etmek isteyenler için ekstra bir veri. Yayını yapmamazlık yapmıyoruz zaten. Ekstra bunları efendim içerisinde bulmak isteyenler, bu verilere ulaşmak, bu içeriklere sahip olmak isteyenler için ekstra bu şekilde bir üyelik sistemi 2023 yılı itibariyle getirmiş bulunmaktayız. Bazı zamanlarda katıl butonu efendim telefonlarda, mobil telefonlarda bazı yazılımlar nedeniyle YouTube üzerinden gözükmeyebiliyor. Bu yüzden aşağıda detaylı bir şekilde hem içeriklerin detaylarını hem de aşağıda linkler kısmında, hem videomuzun açıklama kısmında, hem de efendim videomuzun yorumlar kısmında hem detaylar hem de linkler bellidir, bırakıldı. Onlar da oradan ulaşabilirsiniz katıl butonlarına. Katıl butonu ile YouTube güvencesiyle her ay istediğiniz kadar, yani bu ay mesela işlem yapıyorsunuz örneğin, bir veriye ihtiyacınız var. İstediğiniz zaman aylık olarak iptal edebilir. Her ay güncel edebilirsiniz. Bu şekilde bir veriyle YouTube güvencesiyle aylık olarak dediğim gibi üyelik sisteminde siz de sahip olarak bu içeriklere isteyenler ve tercih edenler için sahip olarak bu verilere ulaşabilirsiniz efendim diyoruz. Gelen yorumlar ve sorular olduğu için biraz daha bu tablonun detaylarına efendim bu videoda girmek istedim ve biraz daha detaylı bir şekilde merak edenlere cevaplar bulmaya çalıştım. Yine sorunuz olursa bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Ben de sorulara cevaplar bulmaya ya da editörümüz cevaplar bulmaya sizler için çalışacaktır diyelim. Kendinize iyi bakın. Ben videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomuzda teknik analizlerimize şimdi devam yine edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.
Efendim hoş geldiniz. Konumuz çok kısa bir şekilde katıl butonu ile altın üyelerimizin sahip olduğu ayrıcalıklara yeni bir ayrıcalık daha getirmekteyiz bugün. Yeni bir özel oynatma serisi bugün itibariyle artık başlatıyoruz. Zaten bildiğiniz gibi altın üyemiz olduğunuz zaman hem videoları gecikmesiz erişiyorsunuz, reklamsız, editsiz, anlık, anında videolarımızı en yüksek kalitede görüyorsunuz. Her gün sabah, öğlen, akşam para giriş çıkışları, Bank of America'nın işlemleri, Matrix üzerinden yaptığımız özel data işlemlerini sizlere aktarmaktayız. İstediğiniz şirketler varsa bunları analiz ediyoruz. Her cumartesi günü biliyorsunuz ki istek listesi diye bir video hazırlıyorum ve onun altına gelen bütün yorumları tek tek not alıyoruz ve hafta içinde her gün o şirketleri tek tek detaylı bir şekilde analiz ediyoruz. Yol haritasını, destek, dirençler, nereye gider, nereye inebilir bunları aynı zamanda inceliyoruz. Portföyümüz var. Her pazar günü portföy üzerine 2030 portföyü nasıl kurulur, hangi şirketler 2024'e kadar hangi şirketler yükselir, hangi şirketler bekleyeceğiz, hedeflerimiz ne olacak, stop noktamız ne olacak, portföyümüz, takip listemiz. Her sabah yine mümkün mertebe tarama listesi çalıştırıyoruz ve taramadan çıkan kritik şirketleri tespit ediyoruz. Ve bu şekilde bir altın üyeliğe sahip olan takipçilerimize bu şekilde özel oynatma serileri biliyorsunuz ki sunuyoruz. Şimdi buna ekstra bir ayrıcalık, ayrıca yeni bir özel seri daha getirmeye karar verdik. Yeni bir içerik tekrar getiriyoruz. Bu da sizin yine istediğiniz şirketler üzerine olacak. Nasıl ki istediğiniz şirketlere bakıyoruz, teknik analiz yapıyoruz. Şimdi ise istediğiniz şirketlerin ettiği eder nedir? Şirketin mali durumu nedir? Yapısı nasıl? Sağlığı nasıl? Yani şöyle örnek vereyim. Örneğin şişe cam fabrikamızın mesela istediğiniz, yorum yaptınız. Bununla alakalı bir video hazırlayacağız. İstek videosu diye. Oraya yorum yaptınız. Ve şişe cam fabrikasının hani ederi nedir? Nasıl bir önümüzdeki dönemde mali durumu var? 500 tane şirket var biliyorsunuz ki. 500 tane şirket, yani illa BIST 30 olacak diye bir şey yok. Hangi şirket olursa olsun adı fark etmeksizin 500 tane şirketin hangisini isterseniz bu şekilde direkt olarak ana tabloyu göreceksiniz. Hani burada neyi görmüş olacaksınız? Bir, öncelikle şişe cam fabrikasının tek bir şekilde bu hangi şirket isterseniz o şekilde olacak. Örneğin adil değeri nedir? Adil değer ne demektir? Belli başlı mali anlamda hedefleme modelleri var biliyorsunuz ki. Hem bu tablo içerisinde bu modellere göre şimdi anlatacağım. Bu modellere göre bu şirketin olması gereken fiyat nedir'i göreceksiniz.
Yani ederi ne bu şirketin? Ucuz mu, pahalı mı? Mali anlamda bilançosuna göre ne kadar olması lazım bu şirketin? Potansiyeli var mı? Bunu göreceksiniz. Bunlar yan tahtalarda olabilir. Her türlü sonuç çıkıyor burada. Unutmayın bunu. Aynı zamanda piyasa ne bekliyor? Yani analistler, SPK tarafından yetkilenmiş kurumlar ne bekliyor? Hem bunu burada göreceksiniz varsa böyle analist hedeflerini. Şirketin nasıl bir potansiyel sunduğunu, nasıl bir potansiyel vaat ettiğini burada görüyor olacaksınız. Bununla birlikte mali durumu. Bunu tek çatı altında göreceksiniz. A şirketin istediğiniz her şey burada yazacak. Mali durum. Bu şirketin mali durumu ne yönde? Nakit akışı mesela iyi mi değil mi? Mesela 3. Büyüme durumu nasıl? Güzel. 4. Fiyat momentumu nasıl? 4. Güzel. Karlılık durumu nasıl? 4. Gayet iyi. Çok iyi performans. Göreceli değeri nasıl? 3. İyi. Orta. Toparlarsan çok iyi bir performans. Yani şirketin mali durumu gayet iyi. 5 üzerinden 4 puan alıyor ve büyümesi, fiyat momentumu, karlılığı, nakit akışı derken hepsi gayet iyi gidiyor. Örneğin bu şirketin baktığımızda bunlar hep her gelen bilançoya göre güncelleyeceğiz tabii ki bunları istediğiniz müddetçe. Hem buradan mali durumunu şirketinizin görmüş olacaksınız. Hem hedefi şimdi anlatacağım onları da. Hem hedefini görmüş olacaksınız. Hem burada son gelen bilançoya göre şirket ne durumda? Yine bunları göreceksiniz. Yani en önemli başlıklar, avantajları, şirketin dezavantajları, en önemli gelişmeleri burada yine yazıyor olacak. Ve mesela 1 Ağustos'ta yine biliyorsunuz ki bilanço açıklayacak örneğin Şişecam fabrikası. Bu bilanço ile birlikte bunlar değişecek. Yeni bir güncelleme yapacağız. Tekrar bakacağız. Her şey değişecek. Ne durumda? Yeni bilanço geldi. Tekrar bakacağız. Böylelikle güncel bir şekilde tekniğin dışına nasıl ki istiyorsunuz cumartesi günleri ben de bunların tek tek hep beraber yayınlarını yapıyoruz hafta içinde. Ekstra bir de bu şirket hangi şirketi istediyseniz bu şirketin o hafta aynı zamanda bu şekilde ederi nedir? Beklentileri nelerdir? Biraz detaya girelim isterseniz. Mesela örneğin adil değeri. Birçok konuya göre, birçok modele göre bunlar hesaplanacak. Yani bu ortalama daha sonra bir fiyat vereceğiz. Yani diyeceğiz ki örneğin 15 tane karşınızda mesela model var. Bunlar finansal kanıtlanmış modeller. Belli başlı hesaplama yöntemleri, matematiksel yöntemler. Bu demek değil ki tabii ki de bu şirket 70 lira olacak ya da bu şirketin ederi 36 lira. Her biri farklı model. Hepsi farklı farklı bir hesaplama farkındaysanız. Öyle tek bir modele göre bu şirketin ederi budur demeyeceğiz. 14 tane model yapacağız. İşte bu bazen 10 model olabiliyor. Şirketin bilançosuna göre değişiklik gösteriyor. Şirketlerin beklentisine göre değişiklik gösterebiliyor. Böylelikle 14 modelin çıkarttığı ortalamayı alacağız. Yani 14 model ne diyor? Ortalaması nedir? Örneğin Şişecam fabrikasının mesela 2023'ün ilk çeyrek bilançosuna göre bakıldığında işte minimum 36, maksimum 82. Al ortalamasının 59. Yani bunlar önümüzdeki süreçte hani bu şirketin mali anlamda olabileceği değeri bize yansıtacak. Matematiksel hesaplamaya göre anlayacağınız. Hem burada bunu görmüş olacağız. Hem de aynı zamanda farklı farklı modellere göre maksimum ne olabilir, minimum ne olabilir bunu anlayacağız. Hem de aynı zamanda analistler ne düşünüyor? 57 düşünüyor. Ha zaten piyasa yani hani diyoruz ya aracı kurumlar hedef fiyat diyorlar. Onlar da 57 bekliyor.
Ha zaten şirketin bakıyorsun 14 tane modeli var. Bu modellemeye göre, hesaplamaya göre de ortalaması 59 çıkıyor. Demek ki bu şirketin nedir? Hem analistlerin beklentisine göre hem de hedefleme modellerine göre, yapılan hesaplamalara göre demek ki 57-59 şirketin ederi var. Bu da yaklaşık olarak şu anda işte 49 lira olan şirketin %19 potansiyel vaat ettiğini, yani hala ucuz olduğunu aslında gösteriyor. Bunu bu şekilde anlamış olacağız yani mesela özetlersek. Yine mali durum. Mali durum nedir? İşte demin bahsettim. Şirketin çok iyi bir performans olduğunu yine burada detaylı bir şekilde görmüş olacağız. Yani özeti var. Finansalların özeti. Net bir şekilde bütün hepsi hesaplanıyor burada ve puanlamaya gidiliyor. 3 puan mı 4 puan mı büyümesine yönde puanlanıyor. Böylelikle şirket kötü mü, iyi mi, hangi şirket olursa olsun, yan tahta olsun, BIST 30 tahtası olsun fark etmiyor. Buradan direkt olarak mali durumunu özetle göreceksiniz. İyi performanssa orta performans mı anlamış olacaksınız. Tek tek ne yapmayacağız? Bilançolar, beklentiler nelerdir bunlara girmeyeceğiz. Her şeyin özeti burada iyi performans, kötü performans size özet bir veri sunmuş olacak. Bunlar özet veriler olacak sizler için. Hani bir yol haritası size çıkartsın diye hani böyle bir veri katmış olacağız. Örneğin daha sonra mesela nedir? Şişecam fabrikasının işte yatırılan sermayeye göre yüksek bir getiri sunuyor. Bir şirket lot başına karını istikrarlı bir şekilde arttırıyor. Kısa vadeli kar büyümesine karşılık düşük bir FK ile işlem görüyor. Güzel. Endüstriyel holdingler sektörünün en önemli isimlerinden bir tanesi. Üst üste 12 yıldır temettü ödüyor. Son bir yılda yüksek bir getiri sağladı. Likit varlıkları kısa vadeli borçlardan daha da üzerinde. Güzel. Son 3 ayda güçlü bir performansı var ve analistler şirketin bu yıl karlı olmasını bekliyor diyerek son gelen mesela bilançoya göre bize özet döküyor. Bu her şirkette farklı. Yani şişe camı mesela dezavantajı olmadığı için kırmızı bir şeyler yok burada. Ama aynı şekilde dezavantajı olmuş olsaydı, örneğin mesela borcu çok fazla, şirket karı artmıyor ya da şirket varlıkları düşüyor, şirket iyiye gitmiyor, herhangi bir konu örnek neyse burada kırmızı bize ifade edecek. Bak buna dikkat et diyecek. Bunu da hangi şirket olursa olsun görmüş olacaksınız finansalları özet bir şekilde. Hani en özet haliyle hani biz burada tek bir baktığımızda sayfada bunları bu şekilde mali durumunu, en önemli şirketin genel bakışını, en önemli gelişmelerini, hedeflerine, 14 tane modelin beklentisine, 36'dan 82'ye ortalaması neymiş? Her şeyi burada tek tek görmüş olacaksınız. Böylelikle adil değeri nedir? Potansiyel vaat ediyor mu? Mali durumu ne? Hangi gelişmeleri izlemek lazım? Önemli başlıklar nelerdir? Ekstra böylelikle çok kısa bir şekilde özet bir başlık altında şirketin çok özetle direkt olarak bir tanımını yapmış olacağız aslında. Hani genel itibariyle bütün sorunuza özetle cevap bulmuş olacaksınız diye böyle bir özel içerik serisi getirmek istedik. Her hafta nasıl teknik analizler yapıyorsak bir de aynı zamanda sizlere her hafta istediğiniz bir şirketin bu şekilde incelemesinde bulunmuş olacağız. Böylelikle sizler için de bu sorularınıza cevaplar bulmuş olacağız. Yani biraz da mali anlamda özetle tekniği bu ama bunu da bilin diye aynı zamanda bu şekilde bir özel içerik serisi getirmek ve yeni bir oynatma listesi oluşturarak altın üyelerimize yeni bir özel ayrıcalık daha katmak yine istedik. Dediğim gibi bu 15 farklı modelle kanıtlanmış belli başlı modeller üzerine kanıtlanmış, simüle edilmiş yöntemlere göre Edilerek hesaplanacak ve ortaya çıkacak bilginize. Evet, yeni bir özel bir ayrıcalık daha getirdiğimizi bir güncelleme yapmak ve yeni bir oynatma listesi sizin için daha iyi ve daha yararlı teknik analizin yanında biraz daha data anlamında, biraz daha veri anlamında daha detay katmak için böyle bir oynatma listesini oluşturduğumuzu bildirmek yine sizlere istedim. Siz de eğer altın üyemiz olmak isterseniz hem kanalımızın ayarlar kısmındaki aşağıdaki açıklama kısmında var, bir link var, oraya basarak ya da kanalımızın katıl butonu ile ya da aşağıda yorumlar kısmındaki kısımdan yine orada bir link var. Katıl butonu ile siz de bizim istediğiniz şekilde her ay altın üyemiz ya da diğer belki de diğer üyeliklerimizi tercih edebilirsiniz. Siz de üyemiz olarak özel ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz diyelim. Kendinize iyi bakın. Ben videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.